I'm a true champion.
He? 90'dan mı? Gelir mi? Bekle ha. Yakalayak ondan sonra. Beyler arkadaşlar şu anda 90'dan alayak.
Ondan sonra baba çeker, canı sıkkın olmaz.
Dur. Evet dostlar şu anda 90'da. Ne zaman dersen alabilirsin abi.
Bak gidiyor biri.
Gördüm. Allah Allah. Allah'ım esirgesin. Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Adana güvercinlerini uçuracağız. Adana'dan Emrah Şahin abimizin barakasına geldik. Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın kardeşim?
Ben deyim. Abi istersen şöyle izleyicilerimizi bekletmeden kuşlarımızı gösterelim.
Tabii.
Ondan sonra hava kararmadan uçuralım.
Kardeşim, buradaki sakarlarım Özler'in oğullarından, bunlar torunları, bunların anaları babaları damda, Karaoğlan dediğimiz.
Şu kara olan geçen sene geldiğimiz yavrular bunlar mı?
Hayır. Evet, Karaoğlan'ın yavruları bunlar, geçen sene gelip izlediğin ikili.
Evet.
Bunlar, bu amcaları, bu Karaoğlan'ın torunu bundan olma.
Evet. Evet.
Zaten kanlar belli.
Evet.
Burada iki bir mavili cülüklerimiz var. Bunun kızından çıkma.
Evet.
Karaoğlan'ın yine torunları.
Evet.
Ondan sonra bu daha genç, daha iki yumurta gördü. Daha yavrusunu almak kısmet olmadı. Yeni bir dişimize vurduk.
Evet.
Şamil sağ olsun birisi hediye etti, getirdi. Buradaki kuşumuzun anne baba öldü. Yine o sakarların kardeşiyle Veysel abinin kanı var üzerinde. Ayrıyeten Zaza dayı dediğimiz çatalları bundan 15 sene önce damızlık olarak alınan çatallarla ve de Gültekin Balıkçı abimizin köpek tayfasının kanı var bunda.
Evet. Evet.
Üzerinde benim sakarlarla.
Evet.
Bu sakar dişimiz yine Bunun kızı olmak üzere. Bu sakar cülüğümüz daha yeni terbiyeye girdik işte.
Evet.
Bu da yine Karaoğlan'ın torunu bundan olma Gıdıklı'dan.
Evet.
Ayrıyeten burada bir sakarımız var. Burada bir sakarımız var. Bu da Karaoğlan'ın kardeşlerinden yeni çit ettik.
Abi sen maşallah kara oğlan üzerinden çalışma yapmışsın.
Bunun kardeşleri kalmadı. Çok sattığımız için bunun kardeşlerinden elimizde 3 tane kaldı.
Evet. Evet.
O yüzden bunların yani yeğenlerine çalışacağız. Buna da çalışacağız tabii. Bundan da yumurta süreceğiz.
Evet.
Romok'ta geldiğimiz için ilk yumurtasını kırdı.
Evet.
Fark edemedik.
Evet.
Süremedik yumurtalarını.
Evet.
Ondan sonra bu dişimiz yeni aldığımız bir dişimiz. Güzel bir dişimiz. Kaliteli damızlık olarak bunun altına girdik.
Evet.
Ben özellikle dişilere çok önem veririm. Hani kan hatlarına dişilerin.
Anladım, anladım.
Nereden geldiğine. Yine burada bir ciliğimiz var. Sakar bir ciliğimiz yeni yine Şami'nin Şami ile bunların sakarların babasından olma.
Maşallah. Şunların.
Evet, bu sakarların babasından olma bu ciliğimiz.
Evet.
Yeni deniyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz daha.
Bilmiyoruz. Şimdi abi bizlere bugün neler izleteceksin?
Yeni yeni süreceğiz.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Sen bir ay daha bekle dedin hani kuşlar damdan barakaya yeni geçti dedin.
Evet. Şimdi Kontes damdan barakaya yeniden geçtik. Şimdi hepsi damda söküldü. Yerde sökülen burada hiçbir kuşumuz yok.
Evet.
Yerde sökülenleri, minibüste sökülenleri hep sattık. Yeni Koza Mahallesi'ne verdik çoğunluk.
Evet.
İmamoğlu'na veriyoruz.
Evet.
Gidiyor. Yani Adana'nın çevresinden alıp götürüyorlar buradan.
Evet.
Götürdükleri için öbür köylerden alan abimiz var bir tane. Yer öncümüz kalmadı. Bir de hava şartları bir yaz bir kış.
Evet, aynen, aynen.
Performans diksiyonu daha düşük.
Abi şöyle yapalım bir sözünü almak adına şöyle bir ay sonra tekrardan bir gelelim. Herhalde bir aya da büyük ihtimal hayvanlar alışmış olur.
Şimdi bir aya kadar da olur da bir ay sonra bir bakıyorsun yağmur fırtına uçuramıyorsun. Kış mevsimi 10 gün uçuruyorsun, 5 gün uçuramıyorsun.
Ha.
5 gün uçuruyorsun, 10 gün uçuramıyorsun.
Peki en güzel ne zaman olur?
En güzel mevsimi bahar.
Bahar mı?
Çünkü 6 ay boyunca kuş uçar.
Bahar. Tamam o zaman baharda tekrardan senin yanına gelelim.
He. Ama yine kışın güzel bir hava olursa güzel.
Tamam.
Bak bundan 2 gün önce gelseydiniz çok mükemmel bir havalar vardı.
Evet.
Güzel böyle esintiler.
Evet.
Ondan sonra öncümüz bu zaten. 3 tane öncümüz var burada. Başka da yok. Bizde kuş kalmıyor. Nesil olarak dağıtıyoruz, hediye ediyoruz sağa sola arkadaşlarımıza.
Evet. Evet.
Veriyoruz. Neden? Kanımız sağlam yerde de dursun damlarda.
Sağlam. Evet.
Yani elimizi attığımız zaman, kuşlarımıza bir şey olduğu zaman elimizde geri alabileceğimiz yerlere teslim ediyoruz.
Şimdi evet bir tanesini de Mehmet abiye vermiştin.
Evet, 2 tane verdim Mehmet'e.
Evet.
Birini kaçırdı kardeşim, çıkmadı. Emrah Şahan yazıyordu markada, çıkmadı. Mehmet pek yapar yazıyordu bir ayağında, bir ayağında da Emrah Şahan yazıyordu.
Yani şey mi? Aramadılar mı yani?
Aramadılar.
Bir sakarı yine bunun kardeşlerinden hediye ettik kardeşime gönülle.
Evet.
Gönül hatırına verdik. O da rahmetli oldu.
Evet.
Ondan da elimize geçer diye rahatlıkla.
O şey mi, kovaya batan kuş muydu o?
Hayır.
O başka mıydı? Şimdi abi ben seni İncirlik'te duydum. Ben İncirlik'teyim biliyorsun.
Evet.
İşte sevgili Mahmut amcamız, bizim emektar kuşçumuz. Dedi ki Emrah Şahan diye bir adam var dedi. Geçen sene geldik. O videoyu da şu anda izliyorsunuz dostlar. Bu Karaoğlan'ın yavrusunu çekmiştik.
Evet, iki yavrusu.
Evet. Yani kalp dayanmıyordu.
Bunlar
Şimdi gene aynı şeyi sergileyecek miyiz yoksa biraz daha zamana ihtiyacı var mı?
biraz daha zaman, yani tam istediği performansı daha bulamam. Çünkü kuşların daha yeni kanat dizmesi, performansına bağlaması. Çünkü kanadı dizdikten sonra bile 45 gün içerisinde kanat sertleşiyor bir hayvanın.
Evet.
Ben bu hayvanları 6. ay dedim kırpıyorum. 5 atarda.
Evet.
5 atar dedim ben kuşumu kırparım.
Niye abi?
Abi kuşlarım zaten yoruluyor kış mevsiminde. Yaz mevsiminde işlerimiz çok. Tarla biliyorsun, buralar bize ait.
Evet.
Saman zamanı. Ya zaten kuşları tüyleri diken diken batıyor. Uçurmanın anlamı yok.
Süper, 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 süper.
Hiçbir zevk alamazsın. Zevk alamadığın işi de yapmayacaksın.
O zaman sen cücük de almıyorsun o zaman yazın.
Hayır, ben cücük halen daha önümüzdeki ay başlayacağım sürmeye yumurtalarımı.
Şimdi az önce Mahmut emmi bir şey söylemiştin. Ben senin olsam 20-30 tane çandır alıp bunların çoğaltırım dedi.
Çoğaltırım. Kalmadığını söyledi.
Evet. Emre abimiz de dedi ki yok az olsun, öz olsun, 10 çiftten fazlası bana yaramaz dedin.
Evet. He. Bana yaramaz.
Yani helal olsun.
Benim bir posta kuşum olur, iki tane de öğretmenim olur. Ben cülük alır veririm. Ben hani 10 tane terbiye alır, 3 tane terbiye edeyim, adam gibi terbiye edeyim.
Anladım.
Kuş uçurayım. 10 tane alıp da rezil edip de kendimi kuş uçurmanın anlamı yok bu işlerde.
Evet. Evet. Abi peki ör düşünüyor musun? Şu anda geçen sene örüm vardı.
Geçen sene bu iki kardeş vardı.
Evet.
Yanlarında bir de zırhlımız vardı. İmamoğlu'na sattık o zırhlıyı.
Evet.
Güzel bir arkacımızdı, batarlı. Bunlar zaten iki kardeş araya kuş kabul etmiyor. Kendi ırkı olmadığı sürece.
Niye abi?
Bunların batarı çok kuvvetli. Aşırı şekilde intihar ediyorlar bunların ikisi.
Allah Allah.
Güzel kan tutmuş. Üçüncü kuşa geldi mi batara gitmiyorlar. Biri kaçıyor, ikisi yabancı kuşun götüne düşüyor.
Yetişemiyor.
Yok, yabancı kuşun götüne düştüğü için arasındakini döndürüyor.
Ha ha ha, anladım.
Kuşu sıkıştırıyorlar.
Anladım.
Arada linç ediyor, eziyorlar.
Eziyorlar diyelim. Evet.
Bunların da önüne kuş kaçırmak istiyorum ama bunlar da önce hırslarından bunlar da.
Maşallah. Evet. Şimdi bir soru soracağım sana. Bu otobanda arabalara çarpan, tele çarpan, ağaçlara çarpan kuş senin de değil mi?
Evet, o otoban teline genellikle karşı görüştüğümüz çamlıklara giren 2-3 kere bunu soktuk yavruyken.
Evet.
Zaten bunları 3 parlak çekti mi dördüncüye kendileri gidiyor önde.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Zaten kendi iki, bak birinci yumurtayı, ikinci yumurtası da bu dişiden.
Evet.
Kardeş, Kuşun sonunu seyretmek isteyen varsa arkadaşın numarasını kendine ulaşsın.
Evet, Altan numarasını bırakacağız.
Emeği de görsün, emeği de görsün, kuşu
He.
Ama şöyle bir ayımız daha var mı abi Emre abi?
da görsün.
Efendim? Bir ayımız var kardeş.
Bir ayımız var.
Aşağı yukarı var. Ya bir ay sonra da işte dediğim gibi hava şartlarına bağlı. Şimdi kışın bir bakıyorsun çok sert geçiyor. Kuşlar havaya tutunamıyor.
Anladım, anladım.
Ama bu mevsim nedir? Havaya tutundurmak için ben şahsen kuşumu 15 dakika havada tutuyorum. Az önce de gördünüz.
Evet, evet.
Bırakıyorum. Gidebildiği kadar yukarı.
Anladım.
15 kilometreden buraya kuş seyretmeye geliyorlar. Düşünebiliyor musun?
Değil mi abi?
Yani
Aynen, aynen.
Ben de kuşçuyum.
yukarı kadar.
Ben de kuşçuyum ama
Seninkilere yem atasın gelmiyor desene. He?
ya herkesin işi kendine güzel ya.
Evet, evet.
Aleykümselam Ahmet abi.
Abi hazırsan şöyle birkaç tane atalım.
Tabii abi atalım. İki tane.
Hangisini atacaksın ilk?
Şu an bu öncümün hamlığını alıyorum. Bununla bu kuşuma da geçen sene 8.000 lira verdiler, vermedim. Bu kuşuma.
Sakar ama.
Evet. Önde.
Şimdi bu öncü mü?
Evet, bu öncüm.
Bundaki özelliği uçurmadan söyle bakalım. Bundaki şimdi ne yapacak? Büyük ihtimal hizmet edecek.
Bu öncü bunun inanmayanlara bile söylüyorum. Gelip izleyebilir. Önde battığı yeri görsünler kuşun.
Evet.
Bir kuş arkada ne kadar batıyorsa bu önde gidiyor.
Önde batıyor.
Evet.
Şimdi abi ben acemiliğime denk geldi. Hatırlıyor musun? Geçen sana şey dedim. Ya senin öncünü geçtiler dedim. Sen de dedin ki öncünün geçme sebebi çok derine battığı için onlar düz geldi.
Evet.
Arkasındakiler düz geldi.
Evet.
Öncü çok battığı için geç geldi dedim. Ben onu hesaplayamadım.
Evet.
Bilmediğim için.
Şimdi o zaman uçurduğum daha taze cülüklerde.
Evet.
Yeni cülükler. Şimdi o cülükler batmayı bilmiyor. O cülükler şu an burada kalmadı.
Anladım.
O dedi geçen seneki izlediğin iki kardeş bunlar. Daha yeni çit olmuşlardı.
Onlar da izleyeceğiz mi bunlar da birazdan?
Bunları da izleyeceğiz.
Tamam.
Bunları da izleyeceğiz. Hani çok aşırı kuşum yok benim. 3 çift ekem. Bu da damdan geldiği için daha yeri kabullenmiyor.
Evet.
Parlak çekiyorum damda çok güzel çıkışlar yapıyordu ama burada açık ve yalan söylemenin anlamı yok. Matkabın şarjı bitiyor yine bakmıyor.
Abi az önce zaten dostlar bir deneyelim dedik.
Evet.
Kuşlar hazır mı diye baktık. Hani Emre abimiz biraz da zaman ihtiyacı var ama çekebilirsin dedi. İnanılmaz çırpınan, damda çırpınan, yani matkabı eline aldığından çalıştırmadan gelen kuş adamın şarjını bitiriyordu az önce. Doğru mu abi?
Yani bıraktım artık kendi kendilerine indiler.
Evet. Evet, kendi kendine indiler. Biraz daha zamana ihtiyacı var. Çünkü damdan buraya gelmesi biraz bir ay iki ay bulacak.
Biraz da benim kuşlarım aksi bir kuş. Huysuz bir kuş. Ben nereye verdiysem çoğunluk uçuramadı. Benim uçurduğum gibi uçuramadı.
Seyislik dönemi.
Hani ben burada önde yaptırdığımı orada bırak arkada yaptıramadılar.
He.
Çoğu insanda mesela ben geçen sene İmamoğlu'na 2,5 milyara bunların bir kardeşini verdim. Kardeşini götürdüm 10 tane kapı gezdirmiş. Uçurabilmek için, parlak çekebilmek için.
Evet.
Ben burada izlettim verdim. 10 tane kapı geri getir. Getirin kardeşlerim, kuş benimdir. Mal benimdir. Getirdiler kuşumu. Bunların arasındaki zırhlıyı beğendiler. Elden gelme kuş.
Heh.
Benim kendi kefil bile olmadım. Arıza verir, döner.
Yapmaz, kefil vermedim o kuşa. Gördünüz mü, izlediniz, verdim gitti bak. Bu kuşu bıraktılar, onu aldılar götürdüler. İnsanlar bazen cahillik de yapabiliyor.
Şimdi ama o zaman şöyle bir şey var. Onların seyisliği biraz şey mi böyle, narin mi?
Yok, seyislikle alakalı değil.
Acımıyorlar mı acaba?
Şimdi bir kuş getirdim, bir öncüyü buraya. Getirdik bak.
Evet.
Getirdim bir öncüyü. Al öncü yapmıyor. Bu hayvan yumurta görmemiş, tarihlik görmemiş, hiçbir şey görmemiş.
Evet.
Hayvandan ne bekliyorsunuz?
Evet.
Dişisiz gitmiş bir de İmamoğlu'na.
Ha,
Dişisiz giden bir hayvan.
anladım abi.
Ben bile geçen sene o verdiğim kuşu 750 milyon paraya ben kendim aldım. Arkadaşa hediye et dedim. Düşürmüş Akkuyu'dan 7 Akkapı'dan.
Evet.
Aşağı Mıdık Akkapı'dan 750 milyon verdim de aldım. Ben kendi kuşuma bu parayı verdim yani 750 milyon.
Anladım. Maşallah. Evet abi, hazırsan bunlara başlayalım.
Evet. Bu ikiden başlayalım. Bu denemecilik.
Hangisi, şu mu?
Şu denemecilik mavile.
Evet. Evet.
Yalnız uçumu çok güzel, kuşu güzel uçuruyor.
Hemen bir kanat kuyruk bakalım bakalım. Hava da kararacak dostlar. Hızlı bir çekim yapacağız. Kanat kuyruk 10 numara. Hemen de tutundular.
Ben normal şartlarda hava kararmasa 10 dakikadan aşağı indirmiyorum. 5 dakika, 6 dakika, günlük günden güne dakika uzatıyorum kuşlarıma.
Şimdi abi az önce sen şey dedin. Bunlar 3-4 defa 5'er dakika 10'ar dakika uçuruyorum dedin. Niye? Ciğerini mi açıyorsun? Ne yap?
Evet, şimdi kışın havaya tutunmaları lazım bir kuşların. Tutunması için bu mevsimler tam ciğer açma mevsimidir.
Hmm,
Havaya tutunmaları için kuşların.
anladım.
Ha, bir kuşu da besliyorsanız arkadaşlar yemin çuvalı 230 milyon.
Evet.
Besliyorsanız, emek ediyorsanız düzgün kuşlara emek edelim.
Değil mi abi?
Aynen. Yani çorun çocuğun eline geçiyor. Rastgele kuşlardan yavru alınıyor. Sitelerde görüyorum. Bu yakalama diyor, bu bilmem ne diyor. Yumurta tarif yok diyor. Geçen gün birine bir mesaj attım. Kardeş gele izleyek. Ya abi ben izletmeden veriyorum.
Heh.
Ya abi yumurta tarif kuşa.
İzletmeden kuş olur mu?
Ben niye para vereyim?
Evet.
İzletme. Kaç lira? 500 milyon. Gel dedim, ben de yumurta tarif 500 milyon alabiliyor mu kapımdan?
Evet.
500 milyon. İki tane vuruyor 500 milyon.
Şimdi bunlar vuracak mı?
Abi izleyeceğiz, göreceğiz kuşlarımızı. Kısadan istiyorsanız Halim daha video çeksin.
Vallahi daha kaybolmadılar. Biraz daha ben şimdi kameraya odaklandım. Kaybolmaya yakın sen çekersin. Dostlarımız da. Ben şöyle sağa geçeyim mi? Kuşların önündeyim şu anda.
Evet.
Kaybetmeden ağır ağır yan tarafa geçiyorum.
Bu kuşumuzda da biraz kondisyon eksikliği var. Daha yeni sökülüyor öncümüz.
Evet.
Bu 6. aydan beri yatıyor değil mi Mehmet? 6. aydan beri yatıyor aşağı yukarı.
Mahmut emmi şimdi öncü ne yapacak söyle bakalım.
Önce şimşek çıkacak.
Şimşek mi çakacak? Hadi bakalım. Dostlar görüyor musunuz bilmiyorum ama yani çok güzel kenetleniyorlar. Bakın mesafeleri ellerinden geldikçe sabit tutuyorlar.
Bu Mehmet, bu cülükler bir uçum vermiş. Böyle kuşlar uçuruyor. Böyle kuşlar uçuruyor, yırtıyor. Bu Şami'nin cülükleri.
Abi istersen kısadan bir alalım.
Alalım kardeş. Normalde dakikası da olmadı.
İnşallah güzel bir görüntü alırız sizler için dostlar.
Hava.
Ben hazırım.
Tamam.
Hiç sorma. Şimdi bu 90'a doğru geldi. Gider mi?
Gider Allah izin verirse. Gitmezse 90'dan deneriz.
Değil mi? Ya 90'da da hani battığını tam göremiyorlar ya.
He. Yok, bunun için sıkıntı yok.
Çok çok iyi.
Çekiyorum.
Çek abi.
Asılacağım.
Atar var, yatar var, her şey var.
Maşallah. Maşallah. Nasıl abi?
Dört dört. Her hafta 15 kilometreden gelip kuş seyrediyor.
Emeğine sağlık.
Şu an hava şartları tam olmadığı için biraz dike geliyor kuşlar.
Evet. Zamanla oturacaktır inşallah.
Evet. Rüzgar yok.
Rüzgar da yok aynen.
Havada rüzgarımız yok. Geç oğlum. Nereye Mehmet?
Görüşürüz kardeşim.
Bunlar aynen rüzgar yok. Doğru söylüyor.
Size 3 tane atayım ama ör değiller bunlar normalde.
Ör değil mi?
Ör değil. 3 tane. Normal şartlarda.
Tamam.
Ör değil.
Bu örü kabul etmeyen değil de mi yani üçüncü?
He, üçüncü cücük atıyorum aralarına.
Anladım.
Daha taze cücük. 3 kere parlak çektim.
Peki abi neden sakar? Uçursan hem konuşalım hem çekelim.
Şimdi dişi kalite olursa babayı verir kuş.
Yo yo anlamadım. Hani neden hep sakar besliyorsun?
İşte, ne diyorum? Bunların anneleri mavili.
Heh.
Dişi kaliteli olduğu için
Anladım.
sakar veriyor. Kaliteli kuş. Sakar nesli oldu bizde de o yüzden hep. Hani o mavili de Şamil'le yine onların denesi mavili.
Anladım. Mesela Şahan dedik mi? Mesela kuşçu ortamına gidiyoruz. İşte Şahan'ın kuşları çok baskılı diyoruz. İyi çırpınıyor, iyi batıyor diyoruz. Sakarcı mı diyorlar?
Sen biraz havalar biraz aşağı yelesin.
Tamam.
Ondan sonra bu kuşlar bağrına biraz rüzgar değsin.
Evet.
Şu an durgun hava. Boş hava. Kuşların burada yeni olduğu için şu an yaz döneği de sıkıntılı oluyor, bahar döneği.
Evet. Yani kısa tutmanın sebebi de adamdan şeye geldiğin için mi?
Evet.
Barakaya geldiğin için mi?
Kısa değil aslında da şu an hava da karardı.
Kısa dedim süreyi yani. Süreyi yani 5'er dakika yapıyorsun ya, sebebi nedir?
Yok, şimdi birdenbire yüklenirsen kuşlara kanat ağrısı, kol ağrısı, kuşların hastalanması, bu havalar hastalık havasıdır.
Hamlar. Anladım.
Kuşlara yüklenirsen kuşların sıkıntı verir.
Anladım abi.
Yarın bir gün kışın uçmakta sorun olur. Kanadı ağrır. Bak geçen sene bu kuşu şu ağaca sokmuştum burada arkadaşlarla. Çok batarı var diye ağaca girdim.
Heh.
Geçen sene çok erken kırpmak zorunda bıraktım.
Allah Allah.
Karaoğlan'ın üstteki kardeşine. Çok erken bırakmak zorunda kaldım o kuşu.
Evet.
Şu karşıdaki ağaçlara girdim. Bununla parlak çekmiştim. Bu cülükle.
Yine bir kısadan alalım mı?
Sen bilirsin.
Hava da kararıyor hani güzel görüntü.
Şimdi almak diyecek.
Bekleyelim biraz daha yükselsin. Tamam.
Şimdi dakika da olmuyor.
Ha tamam tamam. Abimiz <laughs> prensip sahibi.
Ya. Dakika da olmuyor bu sefer.
Bir de şey duydum abi. Çok gaddar diyorlar sana. Kuşa hiç acımıyor diyorlar.
Acımam. Acınırsan acınacak hale düşersin. Bu kuşlar 10 kere kalkar iner. Askı havaya.
Yani matkap çalışmadan inerse tekrardan mı kaldırıyorsun?
Tekrardan. O zaman ceza yarım saate çıkarırım.
Allah Allah.
Bir minarede olsa yarım saat onlar düşene kadar yere uçar.
Böyle olunca ne oluyor? Hani bu böyle yapıyor. Artık diyor matkapsız inmeyelim mi diyor kuş.
Tabii. Şimdi o mavinin babası bir Şami vardı.
Evet.
Müşterisi geldi, kuş kendini bırakmayan kuş dakikada bir aşağı atıyordu.
Evet.
Bir gidin evin üzerine.
Maşallah.
Bak cücük ara.
Evet. Maşallah.
Bunlar biraz genişe gitmesi lazım. Hani kısadan çekiyoruz.
Evet.
Yukarıdan çektiğimiz zaman öncümüz de yoruldu sabahtan beri.
Evet. Aynen. Daha önce de bize izlettin. Abi şöyle yapalım. Riske girmeyelim olmazsa. Havada kararıyor.
Dur. Geçin. Şimdi abi küreni bırakacağız. Bir 5 dakika küren havada kalacak.
Neden abi?
Abi cücüklerle bir 5 dakikada bırakacağız bütün hepsini.
Heh.
Ciğerleri iyice açılması lazım.
Açılacak mı? Bir de ortamı mı yani sağ solu mu tanıyacaklar?
Ciğersiz tabii. İn. İn. Az önceki uçurduğum bak yine aynı kuşlar.
Bugün üçüncü mü olayak bu?
Bugün mü?
Heh.
Altıncı. Sana uçurdum 3 kere.
Evet. Ha bizden önce de uçurdun sen.
He.
Abi sende hiç acıma duygusu yokmuş ya. Video başlığını Gaddar Emrah Şahan diye <laughs> koyabiliriz yani.
Abi
<laughs>
acırsan acınacak hale düşersin bu piyasada.
Evet, evet.
Acımayacaksın.
Abi genelde misafirlerin gelince ne diyorlar kuşlar hakkında?
He?
Kuşlar hakkında ne diyorlar misafirlerin? Hani beğenmeyen çıkıyor mu?
Ya şimdi herkesin kuş zevki farklı.
Evet.
Bazısı diyor ki mesela eskiler diyor ki batar kuşun sonu hüsran derler. Ben bu kuşlara 90'dan dahil çekiyorum. Acımıyorum. Niye? Bir şey olursa arıza verirse ben bileyim. Hiç bir dakika durdurmam. Köküne tüketirim. Ben bunlara 90'dan da denedim, 100'den de denedim. Senle parlak çektim damda giderken.
Aynen, aynen, aynen. Evet. Hatta ne demiştik? Arkasında kamera mı var demiştik değil mi?
He.
Hatırladın mı?
Yani ben denerim abi.
Evet, abimiz bir de küre uçurup videoyu sonlandıracağız dostlar.
Şuna bak ya. Maşallah maşallah. Ne oğlum ne? Ya Allah maşallah olsun ya.
Bak hele.
Ne var? Öncülerin nasıl nasıl bakalım.
Benim önüme mi geliyor? Geliyor.